Selam arkadaşlar, ben Cemil. Bugün size çok etkili bir kart numarası göstermek istiyorum. Herkese yapabilirsiniz biraz çalışırsanız eğer. Elimde bir deste var. Destemi açıyorum. Seyirciye rastgele bir kart seçmesini istiyorum. Evet, kartımızı seçtiriyoruz. Kartı gösteriyoruz arkadaşlar. Hemen destenin ortasına koydum seyirciye seçtirdiğimiz kartı. Karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Karıştırdım. Şimdi seyircinin kartı nerede olabilir? Seyirciye gösteriyorum. Seçtiğiniz kart bu muydu diyorum. Ve seyirci, seyircinin seçmiş olduğu kartı buluyorum arkadaşlar. Evet, numaranın nasıl yapıldığına geçelim hemen. Şimdi rastgele bir tane kart seçtiriyorum seyirciye. Seyirciye kartı veriyorum. Evet, seyirciye gösteriyoruz bu kartı. Kendimiz bakmıyoruz ama. Desteği hemen kesiyorum arkadaşlar. Seyircinin seçtirmiş olduğum kartı desteğin ortasına koyuyorum. Seyirci seçtiğimiz kart burada. Şimdi ben bu kartı bu desteğin üstüne kapatırken şöyle serçe parmağımı araya koyuyorum arkadaşlar. Kapatıyormuş gibi yapıyorum desteği tamamen. Aslında kapatmadım. Bakın şöyle göstereyim. Serçe parmağım arada duruyor. Ön taraftan baktığınız zaman tamamen kapalı gibi. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Şimdi ben burada bir sahte karıştırma yapıyorum. Şöyle üstten bir parça alıyorum. Alttaki de parçayı da alıyorum. Bakın ortası boştu zaten. Bizim seçilmiş olduğumuz, seçmiş, e, seyirciye seçtirmiş olduğumuz kart burada. Bu ve bu kart en üste gelmiş oldu arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. Bakın seçmiş olduğumuz kart buydu. Ben burada bir kesik atıyorum. Paketi kesiyorum. Ortadan ikiye ayırıyorum. Kartı koydum. Ve bunları da şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Bakın kapatırken serçe parmağım arada kaldı. Şimdi burada bu sonra eklenen ikinci paketten bir parça alıyorum. Bu şekilde bakın. Bir parça alıyorum arkadaşlar. Bunu aşağıya, diğer parçayı da yukarı yapıyorum. Bunu hızlı bir şekilde yapıyorum. Karıştırıyormuş gibi yapıyorum. Aslında karıştırmıyorum. Sahte bir karıştırma arkadaşlar bu. Ve seçilen kart yukarı geldi. Numarayı bitti zaten numara aslında. Numarayı biz bulduk. Kart burada. Şimdi burada ne yapıyoruz? Seyirciye etkilemek için, numarayı daha iyi hale getirebilmek için diyoruz ki seyirciye iyi izleyin diyoruz. Şöyle bir hareket yapıyoruz. bir, iki, üç. Olmadı. Bir daha yapayım. bir, iki, üç. Bakın. Seyircinin seçmiş olduğu kartı fırlatarak bulduk. Arkadaşlar kolay bir numara, zor bir numara değil. Yani yapılabilir. Şu hareketi şöyle atacaksınız sadece şunu. Buna çalışacaksınız. Çok zor değil. Yani çok kolay yapabileceğiniz bir hareket arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.